Herkese merhaba. Liderin Yolculuğu Podcast'inde tekrar birlikteyiz. Ben Alp Saraçoğlu. İş hayatını herkes için daha verimli, mutlu ve üretken yapma hayaliyle çıktığımız bu yolda yeni nesil teknikleri, modelleri ve tecrübe paylaşımlarımızı sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü bölümün konusu liderlikte ustalık. Balkona çık ve piste dans et. Nasıl ama havalı bir giriş değil mi? Seviyorum bu girişleri. Evet, hoş geldiniz tekrar. Bugün liderliğin en kritik tekniklerinden biri olan balkona çıkmak ve dans pistinde olmak üzerine konuşacağız. Peki bu ne demek? <clears throat> Günümüz liderlerinin hem büyük resmi görebilmesi hem de sahada daha aktif olabilmesi gerektiği çok konuşuyoruz. Burada da şöyle bir soruyla açılış yapmak istiyorum açıkçası. Şu an kendinizi nerede hissediyorsunuz? Günlük operasyonları bir balkon ve dans pisti olarak nitelendirsek, bir metafor yapsak kendinizi nerede görüyorsunuz? Bunu bir içeri atalım. Bu bir demlensin. Tekniğin kökeni ne? Tekniğin kökeni Harvard profesörlerinden Ronald Heifetz tarafından geliştiriyor bu teknik. Aslında şuna bakıyor. Liderleri hayatını incelediğinde, bununla ilgili yapılan araştırmalarda çok fazla dans pistinde, yani çok fazla günlük operasyonlarda bulundukları ortaya çıkıyor. Ve bunu değiştirmek için de ana tekniklerden bir tanesinin de belli dönemlerde yukarıdan bakabilmek olduğunu keşfediyor. Bunun da bir metaforunu buluyor. Malum metafor benim bayıldığım bir konu. Hatta ana lisanımız olduğunu düşünüyorum ben metaforlarla, çünkü düşünüyoruz. Metafora bağladığımız zaman kalıcı kalıyor birçok konu. O yüzden buradaki metafora da bayılıyorum. Bu sebeple bugün bunu paylaşmak istedim. Geçen bir yöneticimizle konuşurken çıktı. Dedim ki ya bunu mutlaka anlatmam lazım podcast'te. Bugün de podcast'in ilk görüntülü versiyonunu çekiyorum. Bu sebepten dolayı benim için de bir ilk podcast videosu. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz birlikte. Burada ne olabilir bu örnek? Bir CEO'nun kriz yönetiminde nasıl balkona çıkıp stratejik düşündüğü, aynı zamanda da şeye inerek, sahaya inerek ekibin moralini nasıl yükselttiği üzerine bir bakış olabilir burada. Şimdi balkona çıkmak ne demek? Balkona çıkmak aslında büyük resmi görmek. Yani günlük kaostan sıyrılıp geniş perspektiften durumu analiz edebilmek. Yani bir adım geri çekil ve oyunun tamamını gör yaklaşımı. Örnek yine bir satış müdürü sürekli operasyon içinde boğulup büyük resmi kaçırdığı için yıllık hedeflerin neden gerisinde olduğunu fark edemiyor, biliyor. Burada balkona çıkıp süreçleri incelediğinde aslında ekibin müşteri itirazlarını iyi yönetemediğini görüyor.
Dans pistinde olmak ne demek? Dans pistinde olmak sahada kalmak. Saha, yani biraz saha güzel bir şey tabii ki. Bu şey değil. Burada daha çok burada bahsedilen dans pisti insanların böyle itiş kakış olduğu bir dans pistinden bahsediyor. Yani günlük operasyonların içerisinde yaşadığımız ruh hali. Sürekli bir yerlere yetişme, bir zamana karşı bir şey yapma hali, kim kiminle dans edecek, ne yapacak, sıkışık bir yerler vesaire. O dans bittiğinde nerede olacağız, bir sonraki dansı kimle yapacağız gibi böyle aslında günlük metaforların olduğu çok nefis bir model. Çok seviyorum ben bunu. Böyle gözümde canlanıyor. Herkesin eminim aklında bir dans pisti canlanıyordur gençliğinden kalan. Benim de böyle güzel dans pistleri canlanıyor zihnimde. Burada günlük operasyonu anlatıyor burada Heifetz. Diyor ki bu operasyonlar işte raporlar, hedefler, efendim yetişecek işler, müşteriler, teslimatlar, bunların hepsi aslında günlük operasyon, biraz dans pisti diyor. En çok vakti dans pistinde geçiriyoruz. Peki biz bu dans pistinden biraz yukarı çıkarsak acaba nasıl farklı görürüz? Neler görürüz? Yani dans pistinin tepesinde ne var? Bir üst perdeden ne var? Orada kim kimle dans ediyor? Efendim dans edenler arasında nasıl bir örüntü var? Bir grup orada mı dans ediyor? Bir grup öbür tarafta mı dans ediyor? Müzik nerede çalıyor? Hiç dans etmeyenler var mı? Onlar neden dans etmiyor? Mutlular mı, mutsuzlar mı? İşte garsonlar nerede? Onlar dans pistine işte yeterince servis yapıyorlar mı? Ben hatta neredeyim bir yönetici olarak? Benim de bulunduğum yer burada çok değerli. Çünkü ben acaba o pistte kendimi görüyor muyum? Mesela biz çoğu liderlik programında bir üçüncü göze çıkarız. Dış göz her zaman başka bir açı getirir çalışmalara. Bir böyle birebir çalışırız. Hatta bir de dış koç kullandığımız zaman üçüncü gözü de katarız ki aslında üçüncü göz hiç kimsenin görmediği açıdan görür. Mesela futbol maçlarında antrenör vardır, bir de teknik antrenör yedeği vardır ya. O da başka bir açı getirir. Bu aslında dans pistinin çok daha gerçek hali diyeyim ben size. Üçüncü göz, yani kendine de dış bir balkondan bakmak acaba nasıl olur? Yani bir toplantıdasın. O toplantıda tam bir işte hararetli bir şey tartışılırken birdenbire dans pistinden şeye çıksan, balkona çıksan acaba kendini nasıl görürsün? Yeterince söz veriyor musun? Yeterince soru soruyor musun? Operasyon içinde misin? Değil misin? Yeterince dinliyor musun? Kendini de o dans pistinde görmek nasıl bir duygu olur? Bu aslında üzerinde güzel bir şekilde düşünülecek bir konu.
Evet, peki burada denge nasıl kurulacak? Ne zaman balkonda, ne zaman dans pistinde olunacak? Aslında bu komple size bağlı. Yani şu an neredeyim ve nerede olmam gerekiyor sorusu aslında güzel bir check-in sorusu olur. Acaba şu an dans pistinde mi olmam gerekiyor yoksa balkonda mı olmam lazım? Sürekli pistte olanlar tükenen liderler olarak genellikle karşımıza çıkıyor. Sürekli balkonda olanlar ise kopuk liderler olarak karşımıza çıkabiliyorlar. Şimdi kendi liderlik tarzınızı düşünün. Bu balans gözüyle baktığınız zaman ne kadar vaktinizi dans pistinde harcıyorsunuz, ne kadar balkonda harcıyorsunuz? Şöyle bir haftalık size bir ödev olsun bu. Bir journaling, bir günlük ödevi, günlük tutma ödevi. Bir tutun bakalım bir günlük. Yani bir haftalık bir günlük tutun. Orada günün sonunda bugünün ne kadar kısmını dans pistinde geçirdim, ne kadar kısmını balkonda geçirdim diye bir sorun bakalım. Bakalım neler yakalayacaksınız. Güzel bir ödev. Keyifli. Evet. Bugün neleri konuştuk? Bugün dans pistinde olmak ve balkonda olmak modelini çalıştık. Nedir? Neye hizmet ediyor? Nasıl fayda sağlayabilir bizle? Birazcık ona baktık. Tekniğin kökenini inceledik. Hayatımıza nasıl adapte edebiliriz bunu inceledik. Ne düşünüyorsunuz? Bizi takip edip çevrenizde paylaşırsanız çok seviniriz. Yolda olmaya, öğrenmeye devam. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.